Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bugün günlerden pazar ve biz Abana'ya gidiyoruz. Yolculuk Ayancık'tan Abana'ya. Şimdi biz Google'a Abana'da gezilecek yerler diye yazdık ve önümüze çıkan yerlere gideceğiz. Daha önce Abana'ya gitmiştik ama bu kadar gezi odaklı gitmemiştik. Sinop Ayancık Abana arası şu an haritada yaklaşık altmış beş kilometre gösteriyor. Yani bir buçuk saatlik bir yolumuz var. O zaman yolculuğumuza başlayalım. İyi seyirler diliyorum. İlk durağımız olan Quit Abana. Şimdi buraya, burası yol üstünde kalıyor. Tam Abana'nın girişinde. Buraya bir uğrayalım dedik. Burada yorgunluk kahvesi içelim dedik. Ama burayı size göstermem gerekiyor. İnternetten, Instagram'dan gördüğünüzün kat be kat fazlası, harika bir doğa içinde. Bu şekilde çadırlar var. İçerisi dayalı, döşeli, sobalı, şömineli ve manzarası deniz. Quit Abana harika bir yer. Şimdi ben birazcık size bazı konaklayanlar var. Onları göstermeden göstermek istiyorum şöyle. Gezdirmek istiyorum. Of, çok güzel. Gerçekten. Hepsi birbirinden bağımsız gibi duruyor. Yani ayrılar. E, rahatça kapının önünde oturabilirsin.
E tabii biz şu anda sezondan, sezonun dışında geldiğimiz için çoğu yer kapalı. El Sanatları Çarşısı var görünüyor ama kapalı. Burası meydanı. Ama olsun, böyleyken gez-, gezmek daha güzel bence.
Yemek yediğimiz yerin adı Ayıntap Restoran. <laughs> Aslında güzel şeyler var ama sezon olmadığı için çoğu şeyin yapımını kapatmışlar. Mesela ben bir tane cevizli ayvalı lahmacun beğendim, yoktu. Sonra e, nohut neydi ya? Nohut dürüm beğendim, o da yoktu. Sonra bir tane neydi Burak o ya? Neydi?
Tike.
Heh. Bir tane tike kebabı vardı, o da yoktu. E biz de Urfa ve Adana lahmacun söyledik işte birer tane. Bir de o e, videoda gördüğünüz şey kebap, paşa kebabı. <laughs> Aslında onu beğendik ama onun da biraz tadı tuzu yoktu. Bu kaşık helva gerçekten çok güzelmiş. Çekme helvaya benziyor tadı. Bu kaptanın yerindeki, bilmiyorum başka bir yerde yapılıyor mu? Şimdi bu internette yazan vaftiz teknesinin ve bazı kazıda çıkarılan kalıntıları görmek için böyle bir yer bulduk. Abana Tarih ve Kültür Evi diyor. Ama bugün pazar olduğu için burası kapalı ya da hep kapalı, bilmiyorum. Görünüşü biraz harabe duruyor. Şöyle bahçesinde bir şeyler var ama. Şimdi bir yer daha varmış. Limanda da kazı çalışmaları yapılmış. Şimdi oraya gideceğiz. Burası kapalı. Abana'nın seyir terasına geldik. Burada bir kahve içelim dedik. Burayı görmeden gitmek istemedim. Aslında burada gün batımı çok güzel oluyormuş ama şu an e, sonbaharda olduğumuz için güneş döndü ve dağın arkasından batıyor. Denizden batmıyor. Abana'da Queen'i çok beğendim ve oraya bir gün kalmaya mutlaka geleceğim. Çarşısı küçük bir meydanı var. Zaten gösterdim sizlere. Yemek yediğimiz yer adı neydi? Adını unuttum ama söylemiştim zaten. Yemekleri idare eder ama o menüde gördüklerimiz olsaydı daha güzel olurdu. Yani değişik lezzetler tatma imkanımız olurdu. Tadamadık. Servisi üzülerek söylüyorum kötüydü. Helva yediğimiz yer <laughs> helva güzeldi. Çekme helvaya benziyordu tadı. E ama hani küçük bir yer olduğu için birazcık dikkat çekiliyordu oturduğunuzda.
Sonra te- seyir terasına geldik. Bu arada o kazıda çıkan hiçbir şeyi bulamadık. O gösterdiğim küçük bir müze gibi bir yer var ama orası da pazar olduğu için kapalı. Ya bilmiyorum. Bugün pazar olduğu için mi, sezon kapalı olduğu için mi Abana'da çok fazla yapabilecek bir şey bulamadık. Ama sahili çok güzel. Yani buraya yazın gelinebilir. Boydan boya Bozkurt sanırım. İlerisi Bozkurt. Bozkurt'a kadar size göstereyim. Ayancık'tan Türkeli, Çatalzeytin, Abana. Geldik. Burası Abana ve Karadeniz'in muhteşem manzarası. Ayaklarınızın altında Karadeniz. Ürkütücü. <laughs> Bugün de şansımıza çok güzel. Ve ilerisi Bozkurt. Çok güzel bir sahili var. Yani denize girilebilir ama ne derece güvenilirdir bilemiyorum. Akıntı var mı o konuda bir bilgim yok ama sahili çok güzel. Seyir terası da çok güzel ama işte Abana gördüğünüz gibi küçücük, ufacık bir yer. Ayancık gibi bir yer. Böyle. Şurada limanı var.